16. Föy ödev testleri arkadaşlar. Başlayalım. Fx x kare eksi 8x artı 1 parabolünün tepe noktasının apsisini bulunuz. Tepe noktasının apsisi R ile gösteriyorduk biz bunu ve bu eksi b bölü 2a formülüyle bulunuyordu. O halde eksi b, b dediğimiz sayı x'in katsayısı olan sayı, yani eksi 8 bölü 2a. A da bizim baş katsayımız, yani x karenin katsayısının temsil edildiği yerdir. Buranın cevabı 4 gelir. Demek ki noktamızın apsisi 4'tür. Parabolünün tepe noktasının ordinatını bulunuz. Önce apsisini bulacağız. Tepe noktasının apsisini eksi b bölü 2a formülünden burası 1 bulunur. Ve daha sonra ordinat için, ki buna da k diyorduk genelde. K dediğimiz adamla arkadaşlar fonksiyon x'leri de 1 yazdığımızda, yani tepe noktasının apsisini 1 bulduk çünkü. 1 yazarsak eğer k'yı, yani ordinatı bulacağız. 4 çarpı 1 artı 1, yani 2 eksi 4 artı 1, burası da eksi 1 bulunur. Bu bizim tepe noktamızın ordinatı. Tepe noktamız deseydi tepe noktası da 1'e eksi 1 noktası olacaktı. Şurası evet. Şimdi parabolün tepe noktasının apsisi 1 olduğuna göre m kaçtır? Apsis nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü b dediğimiz yerde m var 2a. A'mız eksi 1'miş arkadaşlar. Eksi 1 bu işlemin sonucu 1'miş. Peki 1 yazalım öyleyse buraya. M bölü 2, buradan m sayısı 2 bulunur. Tabi burada iki tane eksi birbirini artıya çevirdi. Tepe noktasının ordinatı eksi 1 olduğuna göre n nedir? Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a formülünden apsis 2'dir arkadaşlar. X'lerin 2 yazdığımızda ordinatı buluruz. Ki o ordinat eksi 1'e eşitmiş. Yazalım. 2'nin karesi eksi 8 artı n eksi 3. Bu işlemin sonucu eksi 1'miş. Burayı düzenliyoruz. Eksi 4 eksi 7 n buradan 6 bulunur. Parabolün tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir? Apsisimiz arkadaşlar eksi b bölü 2a'da burada b yok. Çünkü aslında şu şekilde var da şöyle 0 çarpı x. Bizim b dediğimiz adam x'in katsayısı. O burada 0 şeklinde var. Yani eksi b bölü 2a formülünde b 0 olduğu için apsis 0 gelir. Peki x yerine 0 yazdığımızda da cevabı ne buluruz? 3 buluruz. O halde 0'a 3 noktası bu parabolün tepe noktası oldu. Tepe noktası aşağıdakilerden hangisidir? Tam kare şeklinde yazılmış. Tam karenin içini 0 yapan adam tepe noktasının apsisi oluyordu ki o sayı burada 2'dir. 2 burayı 0 yaptığında yere ne kaldı? Eksi 4 kaldı. Bu da ordinatımız oluyor.
Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Birinci öncüldeki parabolün tepe noktasının apsisi eksi 2'dir demiş. Eksi b bölü 2a formülünden cevabımız eksi 2 bulunur. Gerçekten bu ifademiz o halde doğrudur. İkinci öncüldeki ifademiz parabolün tepe noktasının apsisi diyor yine. Evet, yine apsis bağıntısı. R eşit eksi b bölü 2a eksi b bölü 2a. Bu işlemin sonucu 3 bulunur. İddiamız da 3 olduğu yönünde doğru. Üçüncü soru öncül. Tepe noktasının apsisi burada tam kare şeklinde yazılmış. Tam karenin içini 0 yapan adam x sayısı eksi 2 sayısı arkadaşlar. O halde apsis eksi 2 ifadesi doğrudur. 3 ifademiz de doğru. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin tepe noktasının apsisi ordinatının 2 katıdır? Hepsinin tepe noktasını bulalım. Bu adamın tepe noktası 2'ye 8. Tam karenin içine 0 yapan adam 2. 2 yazdığımızda burası öldü. Ne kaldı? 8 kaldı. Tepe noktamız. Kalemi değiştirelim karışmasın. B şıkkındaki tepe noktamız yine tam kare bağıntısı. Güzel. Tam karenin içine eksi 8 0 yapar. Burası 0 olduğu zaman ne kaldı yere? Eksi 16 kaldı. Burada ordinat 2 katı arkadaşlar. Apsis değil, ordinat apsisin 2 katı. Bu doğru cevap değil. Devam ediyoruz. C şıkkındaki tepe noktamız 8'e 16. Yine aynı şekilde ordinat 2 katı. Bu da olmaz. Kalemi değiştirmeyelim. D şıkkının tepe noktası 16'ya 8. Evet, bu istediğimiz adam bu galiba. Apsis ordinatın 2 katı olsun isteniyordu. Bu adam doğrudur. Bu daha doğrusu bu istediğimiz adam bu adam. Diğerleri de kendi içinde yanlış değil yoksa. Evet, aşağıdaki simetri ekseni 3, x eşit 3 doğrusu olan ve x eksenini x1 ve x2 noktalarında kesen fx parabolü çizilmiştir. Kökler arasındaki fark 8'miş. O halde kökleri bulunuz diyor bize. Şimdi burada büyük olan x2. x2'den x1'i çıkarttığımız zaman arkadaşlar cevap 8 oluyormuş. Öyle değil mi? Daha sonra kökleri toplamı, denklemin kökleri toplamını ikiye böldüğümüzde de biz neyi buluruz? Kökleri toplamının yarısı denklemin simetri ekseni olduğunu konu anlatım föyünde söylemiştik arkadaşlar. Kökleri toplamının yarısı r'dir. Yani x1 artı x2 bölü 2 simetri eksenidir. Tepe noktasının apsisidir başka bir ifadeyle. Yani arkadaşlar buradaki r'imizin de 3 olduğunu görüyoruz. Bu durumda x1 artı x2 6'ya eşittir arkadaşlar. Şimdi bunu fark denkleminin altına yazalım. x2 artı x1 6'ymış. Burada iki denklemimizi taraf tarafa topladığımız zaman 2x2 14 bulacağız. x2 buradan 7 bulunur. x2 7 ise diğer kökümüz eksi 1 olur. Bizden bunların çarpımı istenmişti. Eksi 7 bulmuş olacağız.
Parabol çizildi. Bu parabolün tepe noktasından geçen dikdörtgenin alanı. Evet, tepe noktamızın koordinatlarını bulalım. R'miz arkadaşlar eksi b bölü 2a'dan eksi b bölü 2a'dan 2 bulunur. Yani A noktası 2'ymiş. Fonksiyon x yerine 2 yazıyoruz. Y'yi bulacağız. 2 yazdığımızda eksi 4 artı 8 yani 4 oldu. Tepe noktamızın ordinatı da 4'müş. Bu durumda bahse geçen taralı bölgenin alanı 2 çarpı 4'ten 8 bulunur. Evet, düzlemde tepe noktası y ekseni üzerinde olan parabol verilmiştir. Arkadaşlar bir adamın tepe noktası y ekseni üstündeyse bu adamda x değişkeni olmaması lazım. Yani bu ifadeyi sıfırlamamız gerekiyor. Bu durumda n sayısı 2'dir diyeceğiz. Ve denklem meydana çıkmış oldu. Denklem yazalım. Y eşit x kare artı 3. Fonksiyon bu. Bu adamda f eksi 2 ile f2'nin toplamı, f dediğimiz adam tabi y yani. Peki o halde f2 2'nin karesi artı 3 7 oldu. F eksi 2, şimdi x yerine eksi 2 yazalım. Yine eksi 2'nin karesi de 4, 3 daha yine 7 oldu. Her iki ifadenin sonucu 7 geldi 14'tür diyeceğiz. Tabi bu arada şunu da söyleyeyim. Konuyla pek şu anda çok bu soruyla alakalı değil ama burada f2'yi de 7 buldunuz. F eksi 2'yi de 7 buldunuz. Bu bir tesadüf değildi. Şundan dolayı değildi arkadaşlar. Simetri eksenimiz, sorunun simetri ekseni y doğrusu. Yani x eşit 0 doğrusu. Buradan 2 birim sağa gittiğimizde, 2 birim sağa gittiğimizde 7 cevabı geliyorsa aynı şekilde 2 birim sola gittiğimizde de arkadaşlar aynı cevabı buluruz. Yani simetri ekseninin eşit miktarda sağına ve soluna gittiğinizde aynı sonuçlar bulunur. Bu bilgi aklımızda bulunsun. Daha sonra pek çok kez yine işleyeceğiz. Parabollerin simetri ekseni koordinat eksenlerinden biridir. Simetri ekseni arkadaşlar hiçbir zaman x ekseni olamaz. Simetri ekseni koordinat eksenlerinden birisidir diyorsa o eksen y eksenidir. Yani bir önceki soruda olduğu gibi bakın burada y ekseni simetri ekseniydi ve burada biz x ifadeyi 0 yapmıştık. Yine aynısını yapacağız. Yine burada da x ifadenin yok olması lazım ki simetri eksenimiz y ekseni olabilsin. Buradan m kare eksi 1 0 olur. M kare buradan 1 olur. M'miz de ya 1'dir ya da eksi 1'dir. İkisi de olabilir. Sorumuz ne diyor? Buna göre bu iki parabol iki parabol demesinin sebebi arkadaşlar m'miz 1 mi? M'miz eksi 1 mi? Her bir durumda farklı birer parabol oluşacak. Bu iki parabol üzerindeki herhangi iki nokta arasındaki uzaklık en az kaç birimdir? Şimdi m'miz 1 ise parabol şöyle oluyor. M yerine 1 yazıyoruz. X kare artı eksi 1 oluyor.
Eksi 1 yazdığımız zaman, burada m yerine eksi 1 yazdığımız zaman ise parabolümüz eksi x kare eksi 5 oluyor arkadaşlar. Evet, parabollerin bir tanesi x kare eksi 1 parabolü, diğer ise arkadaşlar eksi x kare eksi 5. Şimdi bu iki nokta arasındaki, bu iki parabol arasındaki en yakın iki nokta arasındaki uzaklık nedir? Şimdi bunları şöyle anlatalım. Analitik düzenimizi oluşturalım. Ve bunların grafiğini çizelim arkadaşlar. X kare eksi 1'in grafiği, normalde x karenin grafiği şu adamdır. X karenin grafiği budur. 1 çıkartıldığı zaman ne demiştik? Bir birim aşağı indireceğiz. Biz bu adam bir birim aşağı indirdiğimizde x kare eksi 1'in grafiği bu şekilde bulunmuş olur. Ve artık yeni noktamız, yeni tepe noktamız eksi 1 oldu. Bu tamam. Bu kalsın burada. Sonra yeşil alalım. Eksi x kare kollar aşağı doğru eksi 5. Şimdi eksi x karenin grafiği de şuydu arkadaşlar. Kolları aşağı doğru olan. Evet, şu eksi x kare adam dediğimiz adam bu. Şimdi buradan eksi 5 dediğimiz zaman bu adam 5 birim aşağı indirmiş olması lazım. 5 birim aşağı indirdiğimiz zaman yeni grafiğimiz, yani peşinde olduğumuz fonksiyonun grafiği şu eksi 5 noktasından aşağı dönüp giden bir paraboldür. Şuraya yazalım kim olduğunu. Eksi x, eksi x kare eksi 5. Şimdi kırmızı parabolümüz ile yeşil parabol arasındaki en yakın mesafenin şu anda arkadaşlar bence tepe noktaları arasındaki uzaklık olduğunu fark ettiniz bence. Üsttekinin tepe noktası eksi 1'di. Alttakinin tepe noktası eksi 5'ti. İkisi arasındaki uzaklık 4 birim olur. Tabi bunlardan daha yakın iki nokta tabii ki bu paraboller üstünde bulmamız pek mümkün değil. Diğer iki noktalar her türlü ikiler buradan daha uzun olacaktır. Evet, parabolün tepe noktası x eşit 3m eksi 1 doğrusu üzerinde olduğuna göre m nedir? Yani tam karenin içini sıfır yapan, tam karenin içini sıfır yapan adam tepe noktasının apsisidir. Ve apsisinin arkadaşlar 3m eksi 1 olduğu söyleniyor. O halde soruyu uzatmayalım. Bu adam burada x yerine yazıldığı zaman 3m eksi 1 artı 2m eksi 4, yani tam karenin içini sıfır yapan x sayısı bu adammış. Burayı sıfır yapan adam. Buradan m sayısını 1 buluruz. Evet, parabolün tepe noktası y eşit 2m eksi 11 doğrusu üzerindedir. Yani tepe noktasının burada da arkadaşlar ordinatı bize söylendi. Tepe noktasının apsisi tam karenin içini sıfır yapan adamdır. X yerine 4 yazdığımızda apsisi buluruz. Apsis burayı sıfırladığı zaman da geriye kalan dışarıdaki sabit de bizim ordinatımız oluyordu. Tepe noktasının ordinatı. Bu tepe noktasının ordinatı olan m eksi 3 2m eksi 11'e eşitmiş arkadaşlar. Buradan m sayısını 8 bulacaksınız.
X kare artı 2 parabolü çizilmiştir. Peki AO uzunluğuna K dediğimiz zaman OC uzunluğu 3K'ymış. CT uzunluğu daha uzunmuş. Şurası arkadaşlar aşağıdan daha büyükmüş. OABC dikdörtgenin alanını bulunuz. Şimdi şuraya K dediğimiz zaman AB uzunluğu 3K'ymış. Buradan B noktasının koordinatlarını K'yı 3K olduğunu anlarız. B noktası denklemi sağlar. O halde x yerine K yazdığımızda K kare artı 2 eşit olmalı Y'ye, yani 3K'ya. 3K'yı sola yollayalım. Eksi 3K artı 2 0. Bu denklemi çarpanlarına ayıralım. K eksi 2, K eksi 1. Buradan K sayısı 2. İkinci çarpandan K sayısı 1 bulunur. Şimdi her ikisi de pozitif geldi ve bizim seçtiğimiz K sayısı da pozitif. O halde biz K'yı ne alacağız? 1 mi 2 mi? İkisi de uygun. Peki burada da şu bilgi bize arkadaşlar ışık tutuyor. Şurada ne diyor bize? CT uzunluğu OT uzunluğundan büyükmüş. CT daha büyükmüş. Şimdi şu T noktasını söylemedik arkadaşlar. X yerine 0 yazarsak eğer y eksenini kestiği noktayı buluruz. Burası 2. Şimdi biz K'nın 1 olduğunu düşünürsek eğer K 1 olursa şu uzunluğun tamamı 3 olur arkadaşlar. Tamamı 3 olduğu zaman alt uzunluğumuzun 2 olduğu belli, baştan belli. Buraya 1 kalır. Bu durumda CT uzunluğu 1, OT uzunluğu 2 oluyor. Buradaki büyüktür eşitliği sağlanmıyor. Demek ki K sayısı 2 olmalı. Hatta bunu da deneyelim. K'yı burada 2 aldığımız zaman buraya 2 yaptığımızda yükseklik 6 olur. Üst kısmı buraya 4 kalır. Evet, 4 2'den büyüktür. Bu durumda buradaki büyüktür eşitsizliği de sağlanmış oluyor. Yani K'yı 2 alacağız. Bu durumda taban uzunluğumuz 2, yüksekliğimiz 6 oluyor. Alanımız ise 2 çarpı 6 12 oluyor. Ve daha bir parametre olmak üzere y eşit x kare eksi ax eksi a parabollerinin tepe noktalarının ordinatlarının a cinsinden eşitini bulunuz. Bu tepe noktalarının apsisini bulalım öncelikle. Apsisimiz eksi b bölü 2a formülünden apsis a bölü 2 bulunur. Şimdi fonksiyon x yerine a bölü 2 yazdığımızda da tepe noktasının ordinatını bulacağız. Yazalım a bölü 2. A bölü 2'nin karesi eksi a çarpı a bölü 2 eksi a. Şimdi bu ifadeyi düzenleyeceğiz tabi. Karesini aldığımız zaman a kare bölü 4 eksi a kare bölü 2 eksi a. Peki paydamızı eşleyelim. Burayı 2 ile genişletiyorum. Baştan bir daha yazacağız. A kare bölü 4 eksi 2 a kare bölü 4 eksi a. Çıkarma işlemini yaptığımız zaman eksi a kare bölü 4 eksi a sonucunu buluruz. Bunu da devam ettirmemize gerek yok sanırım arkadaşlar. Çünkü şıklar da ayrı ayrık verilmiş. Hatta bu cevabımız B şıkkında var.
Şu tepe noktasının apsisiydi. Yerine yazdık arkadaşlar. Fonksiyon x'lerini a bölü 2 yazdık ve çıkan sonuç tepe noktasının ordinatlarını veren bağıntı oldu a cinsinden. Tabi a değiştikçe sonuçta sürekli değişiyor. Evet, parabollerinin tepe noktaları arasındaki uzaklık. Birinci adamın tepe noktasını bulalım. R'miz eksi b bölü 2a. A'mız eksi 1. Evet, buradan cevabımızı R'mizi 1 buluruz. X yerine 1 yazdığımızda eksi 1 artı 2 artı 3. K'mızı da 4 buluruz. Bu da bizim K'mız. Yani buradan tepe noktası 1'e 4 bulundu. Birinci parabolün tepe noktası. İkinci parabolün buna T1 diyelim. Bu da T2 olsun. Bu adamın tepe noktası arkadaşlar tam kare şeklinde verilmiş. Tam karenin içine 0 yapan apsis 4'tür. X yerine 4 yazdığımızda cevap 0 gelir. Demek ki ordinatımız da 0. T1 ve T2 arasındaki uzaklık bizden bu isteniyor. Nasıl bulunuyordu arkadaşlar? Apsisler farkının karesi. Yani 4 ile 1'in farkının karesi artı ordinatlar farkının karesi. Kök için alındığı zaman bu toplam iki nokta arasındaki uzaklık bulunmuş oluyordu değil mi? Buradan cevabımız 5 bulunur. Evet, A bir gerçek sayı olmak üzere y eşittir x kare artı ax parabollerinin tepe noktalarının geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Az önceki sorunun A'lı sorunun aynısı. A'lı sorunun aynısı. Sadece burası bu daha basitti çünkü son durumu A'lı şekilde bırakmamızı istemişti. Burada ise bir değişiklik yapılması isteniyor. Ancak yola çıkış şeklimiz aynı. Burada tepe noktası istendiği için R'miz eksi b bölü 2a, eksi b dediğimiz yerde a var, bölü 2a. A da denklemin baş katsayısı yani 1'dir. R buradan eksi a bölü 2 diye yola çıkabiliriz. Ama çocuklar burada R'yi eksi a bölü 2 kabul edip de şimdi ne yapacağız? Denklemde x'lerin eksi a bölü 2 yazıp k'yı bulacağız. Yani tepe noktasının ordinatını bulacağız. Buradaki a bölü 2 ifadesi bizi yorar. Neden? Kesirli olduğu için yoruluruz. Biz bunu şöyle yapalım. Diyelim ki a diyelim 2k olsun mesela. Çok da büyük bir sayı olmasın. Tek amacımız şu 2'nin sadeleşmesi. Biz a'nın 2k olduğunu düşünürsek eğer, burada r'miz eksi 2k bölü 2'den eksi k bulunur. R'miz eksi k bulundu. Yani tepe noktasının apsisi eksi k bulundu. Şimdi bunu y dediğimiz y'li denklem yerine yazıp k'yı bulacağız. Ama unutmayalım, fonksiyon değişti. Nasıl değişti? Artık x kare artı ax değil, 2kx var. Çünkü ne dedik biz? Dedik ya bu a bizi yoracak. A yerine 2k yazalım. Yani a'yı istediğimiz şekilde genişlettik sadece. Şimdi burada eksi k yazalım ve y'yi bulalım. X yerine eksi k yazdığımızda k kare artı 2 çarpı k çarpı eksi k ve buradan y'yi k kare eksi 2 k kare ve y'miz eksi k kare bulunur. Yani parabolün tepe noktasının ordinatını da eksi k kare buldunuz.
Şimdi çocuklar bundan sonra da izleyeceğiniz yol şu. İlk bölümü şuradaki değişken, bunlar bağımsız değişken, size bağlı. İstediğinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Biz bu eksi k'yı x yapmalıyız. Acaba eksi k x'e dönerse cevap neye dönüyor? Eksi k'nın x'e dönmesi durumunda tepe noktasının apsisi x oldu. Tabi eksi k'nın x olması için k yerine eksi x yazmamız gerekir. K yerine eksi x yazdığımızda ordinatımızda da yazacağız bunu. Eksi x'in karesi yani eksi x kare ifadesi doğmuş oluyor sonuç kısmında. Bu da bizim şu anda ilk bölüm apsise x dediğimizde apsisine, noktanın apsisine x dediğimizde cevap eksi x kare oldu. Cevap dediğimiz şey kim? Y değil mi? Yani y'miz eksi x kare eşit bulundu arkadaşlar. Tabi burada şunu da söyleyeyim. Hocam A 2K dönüştürdük. Bu sorun oldu mu? Olmadı. Hiç A dediğimiz adam bir anda piyasanın tasını tarağını aldı gitti. Sorun yok burada arkadaşlar. Evet, birinci sorumuz 3. test birinci soru. Parabollerin hangisi tepe noktası 16 düzlemin ikinci bölgesindedir? İkinci bölgede arkadaşlar tabi birinci bileşenimiz eksi ikinci bileşenin artı olması lazım. İkinci bölge budur çünkü. Peki A şıkkından başlayalım. Tepe noktasının apsisi eksi b bölü 2a'dan eksi 2. Şimdi x yerine eksi 2 yazdığımızda 4 eksi 8 artı 5 buradan 1 buluruz. Yani tepe noktasının apsisi eksi 2'ye 1 bulundu. Çocuklar A şıkkında cevap bulundu. Diğer şıkların tepe noktalarının incelemesini size bırakıyorum. Çünkü ben doğru cevabı A şıkkında direkt bulduk. Birinci eksi ikinci artı geldi. Bizim de istediğimiz şey buydu. T olan, tepe noktası T olan parabolü verilmiştir. Buna göre n sayısı nedir? Şimdi bu adamın arkadaşlar tepe noktası neredeymiş? Y ekseni üstündeymiş. Yani tepe noktasının apsisi sıfırmış. Başka bir ifadeyle daha da kısaltacak olursak eğer bir adamın tepe noktası y ekseni üstünde olduğu zaman ne oluyordu? X'li ifadelerin olmaması gerekiyordu. Burada x'li ifade şu şekilde var. X çarpı 1 eksi m. Bunları x parantezine alırsak eğer x değişkeninin katsayısı 1 eksi m ve bu adam gitmesi lazım. Bunun için buranın 0 olması lazım. Yani m 1'dir. M'nin 1 olduğunu bulduysak yerine yazalım. M yerine 1 yazıyoruz. 2x kare. İkinci ifademiz öldü. 2 eksi 5 eksi 3. Fonksiyonun denklemi bulundu. Bunu biz nasıl bulduk? Tepe noktası y ekseni üstünde olduğu için anladık biz bunu. Sonra arkadaşlar x yerine 0 yazdığımızda y cevabını eksi 3 buluruz. Yani tepe noktası 0 eksi 3 noktasıymış. O da kim? T noktası. T noktası y eşit n doğrusu. N doğrusu kim arkadaşlar? Bizim üstünde bulunduğumuz noktanın ordinatı. Yani bu durumda eksi 3 oluyor.
Noktalardan geçen fx parabolü çizilmiştir. Fx parabolünün x ekseni kestiği noktaların absisler toplamı, denklemin kökleri toplamını bulunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle eksi 3 ile 7 aynı cevaba gidiyorsa ki gitmiş, 4'e gitmiş ikisi de. Bunun anlamı anlarız ki eksi 3 ve 7 birbirine göre simetriktir. Simetrik. Konu anlatım föyünde söylemiştik. Parabolde bir simetri ekseni vardır. Simetri ekseninin soluyla sağ birbirinin yansımasıdır. Ve simetri ekseninden eşit miktarda sağa ve eşit miktarda sola gittiğinizde aynı sonuçları bulursunuz. Yani arkadaşlar buradan 7'ye ve eksi 3'e olan uzaklıklar aynı demektir. Ki bundan dolayı aynı sonuç gelmiş. Bunların uzaklığı simetri ekseninin uzaklığı aynı olmasaydı parabolde aynı sonucu bulamazdınız. O halde şu nokta aynı zamanda bizim simetri eksenimizdir. O halde R dediğimiz adam 7 ve eksi 3'ün tam ortası olduğuna göre 7 ile eksi 3'ün tam ortası nasıl bulunur? Toplayıp 2'ye böldüğümüzde buluruz. Yani R'yi 2 buluruz. R'miz 2 ise arkadaşlar bizden absisler toplamını istiyor. Yani kökler toplamını istiyor. Kökler toplamının yarısı da R'ye eşitti. Buradan kökler toplamını 2R bulacağız. Yani 4 bulacağız. Aşağıda tepe noktası y ekseni üzerinde olan, tepe noktası y ekseni üstünde olan arkadaşlar parabol çizilmiştir. Yani tepe noktası y ekseni üstünde ise apsisi 0 demektir. Ordinatını bilmiyoruz da apsis 0 demektir. Tamam mı? Bunlara parabolün tepe noktasının koordinatları toplam. Yani ordinatını bul bize diyor. Tepe noktasının apsisi burada tam kare şeklinde yazılmış bir denklem var. Tam kare ifadelerinde tepe noktasının apsisi kimdi arkadaşlar? Tam karenin içini kim 0 yapıyorsa burayı 0 yapan x sayısı tepe noktasının apsisi oluyordu. Burayı 0 yapan x sayısı 0'mış zaten. Yani burada x yerine 0 yazdığımızda yuvamızın 0 olduğunu anlıyoruz. Bu bize a'nın eksi 3 olduğunu söylüyor. A'mız eksi 3 ise fx fonksiyonu şöyle yazılacak öyleyse. Eksi 3 çarpı x kare eksi 2. Ayrına eksi 3 yazdık arkadaşlar. Evet, bu fonksiyonda x yerine 0 yazdığımızda da k'yı bulacağız. Yani tepe noktasının ordinatını bulacağız. X yerine 0 yazdığımızda f0 eksi 2 bulunur. Kim bu? Bizim k'mız. Yani tepe noktasının ordinatı. Yani şu nokta 0 eksi 2 noktası. Tepe noktasının koordinatları toplamı da eksi 2 oldu. Evet. M noktasında teğet varmış arkadaşlar. Tamam. Burada teğet x ekseninde teğet olduğu nokta parabolün arkadaşlar aynı zamanda tepe noktasıdır. Şimdi tepe noktasını şuradan bağıntımızı bulduğumuzda R'miz eksi b bölü 2a'dan 3 bulunur. Yani bu nokta 3 noktasıymış. Hemen de bulundu.
Ve diğer bilgi de şu, adam x eksenin üstünde olduğu için tepe noktasının apsisini 3 bulduk zaten. X eksenin üstünde olduğu için de y'sinin 0 olduğunu biliyoruz. Abi bu 3'e 0 noktası bu denklemi sağlar. Yani x yerine 3 yazdığımızda yazıyorum 3'ün karesi 9 eksi, şu güzel olmadı. Şunu güzel yazalım. X yerine 3 yazdığımızda 9 eksi 18 artı n eksi 3, bu işlemin sonucu 0 gelmesi lazım. Buradan n sayısını 12 buluruz. Değil mi? Evet. Peki bizden ne istiyor? MN çarpımını istiyor. M sayısını 3 bulmuştuk. En başta bunu bulmuştuk. N 12 bulundu. Çarpımları 36. Evet, ABCD kare alan ABCD'yi bulunuz. Çok kötü bir denklem vermişler bize. Kesirli olması çok can sıkıcı. Evet, hemen biz şu ifademizi şuradaki arkadaşlar şeyi bulalım. Simetri eksenimizi bulalım. Simetri ekseni eksi b bölü 2a'dan eksi b bölü 2a. A'mız baş katsayımız yani 1 bölü 4. Buradan r'mizi 3 buluruz. Şu nokta 3 noktasıymış. Tam ortası. Buradan devam edelim şu bilgiyle. A noktası ve B noktası aynı cevaba gittiği için birbirlerine göre simetriktir. Yani şurası orta noktaymış. Bunu anlamış olduk. Buralara x, x diyelim. Ya da x değişkenini çok kullanıyoruz. Başka bir şey mi desek? Bu nokta 3'tü. Bunu üste çekelim şöyle. X diyelim. Bir şey olmaz ya. X, x diyelim. Evet, bu kadar. Bize bu bilgi bize yetiyor. Burada bir de kenar uzunluğunu, karenin bir kenar uzunluğunu 2x kabul etmiş olduk. O halde şu alt uzunluğumuz da 2x. Yani buradan C noktasının koordinatları 2x dediğimiz adam sıfırın altında olduğu için bu nokta eksi 2x noktası. Arkadaşlar buna dikkat edelim. C'nin ordinatı eksi 2x, C'nin apsisi sıfırdan B'ye. Kaç birimdir arkadaşlar? Şu bölüm 3. 3'ten x daha geldik, yani x artı 3. Evet, C noktasının koordinatlarını bulduk. X artı 3'e eksi 2x. Yani bulduk denebilirse bulduk arkadaşlar. Buna bulduk denebilir mi bilmiyorum. Şimdi bu C noktasının koordinatlarını biz elimizdeki şu denklemde yerine yazıp x'i bulacağız arkadaşlar. Çünkü C noktası fx fonksiyonunun üstünde olduğu için elimizdeki bu kötü denklemi sağlayacak arkadaşlar. Yani x yerine ne yazacağız? X yerine x artı 3 yazacağız. Yazalım. 1 bölü 4 çarpı x artı 3'ün karesi eksi 3 bölü 2 çarpı x artı 3. Bu işlemin sonucu y'ye eşit. Yani y dediğimiz adam eksi 2x. Evet, bu denklemin sonucunda x'i bulduğumuz zaman alan bulunmuş olacak arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Hatta her tarafı denklemin tamamını 4 ile çarpıyorum. Paydamızdaki paydaları gitsin ve x artı 3'ün karesini de bir yandan açıyorum. Bu şekilde yaparsam belki anlamazsınız. Yavaş yaparım öyleyse. X artı 3'ün karesini açmayı ikinci adıma bıraktım. Şu an sadece herkesi 4 ile çarpıyorum. 4 ile çarpıyorum. Bunlar gitti. 4 ile çarpıyorum. Buraya 2 dahil oldu. 6. X artı 3. Karşıda 4 ile çarpıyorum. Eksi 8x oldu.
Şimdi açma işlemini solda yapalım. Tamam mı? Evet. X artı 3'ün karesini açıyorum. X kare artı 6x artı 9. Eksi 6'yı paranteze dağıtıyorum. Eksi 6x artı eksi 18 eşittir eksi 8x. Burada x kareye bir şey yapamayız. Tabi yalnız bu adam. 6x'ler gitti. 9'dan 18 çıktı. Eksi 9 eşittir eksi 8x. Eksi 8x'i şimdi sola yollayalım. Eksi 8x artı 8x'e döndü. Ve burayı şimdi çarpanlarına ayıracağız. Nasıl ayrılır? X artı 9 x eksi 1 şeklinde çarpanlarına ayrılır. Bu durumda x sayısı ya eksi 9'dur ya da x sayısı 1'dir. Şimdi biz x sayısını burada B'nin koordinatları için söylemiştik. Bu bölge için x'ten bahsetmiştik. Yani arkadaşlar x'i pozitif olduğunu düşünüyoruz biz x'in. X sayısı bu durumda 1 olaraktan alınması gerekir. Eksi 9 bizim için istendik alan değil. X'i 1 olduğunda da kenar uzunluğumuz 2x'ti. Yani bu durumda karenin bir kenarı 2 oluyor. Alan bölüsü 2 çarpı 2 4 birim kare bulunur. Evet, son sorumuzu da çözmüş olduk arkadaşlar. Umarım anlaşılmayan bir soru kalmamıştır. Diğer föyde görüşmek üzere.